E, yardım ister misin?
Yok, gerek yok, hallettim ben her şeyi.
Ama bak sen işten geldin, çok yorgunsun. Bir de bunlarla yoruldun.
Bunlarla yorulmadım. Kafeden çıkarken almıştım yanıma bunları zaten.
Öyle mi? Peki dışarıdan başka bir şeyler daha ister misin? Gidip alayım mı?
Hayır hayır, yabancı değiller zaten. Yeter bu ikramlar.
Betüş, niye hiç yüzüme bakmadan buz gibi konuşuyorsun ki be- benimle?
Müsaade eder misin canım? Şunları salona götüreyim.
Bunu nereye koyayım hayatım?
Nereye istiyorsan koy, ben yerleştiririm.
Ay pardon şey, ben o içeride bir şeyler daha getireyim mi?
Hayır, hiçbir şey getirme. Sen demin ne güzel oturuyordun orada. Aynen oturmaya devam et.
Ama Be- Betüş yani tamam sana karşı haksızlık ettim farkındayım da yani ben, ben senin de bu kadar uzatman biraz bana karşı haksızlık olmuyor mu?
Betüş. Yani biz misafirin arasında da mı böyle küs küs oturacağız? Yapma Allah aşkına.
Ortak bir konu açılırsa herkes fikrini söyler, konuşur. Ha, birebir konuşmamız gerekecek diye bir şey yok. Öyle bir şey olursa da sen sorarsın, ben cevap veririm. Annemlerin yanında yani.
Ben bakayım hayatım.
Hoş geldiniz nineciğim, buyurun.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz nineciğim. Öpeyim.
Sağ ol yavrucuğum. Biraz emrivaki oldu galiba ama.
Ay hiç olur mu öyle şey tatlı nineciğim yani? Biz böyle çat kapı gelen misafirlere bayılırız. Buyurun şöyle geçin, buyurun.
Eksik olma çocuğum.
Buyurun.
Betüş'üm, bunu size getirdik. Ay çok mersi Peri. Ayşe teyzeciğim çok güzel çiçekler, sağ olun.
Ee, Ayşe abla tekrar hoş geldiniz.
Tekrar hoş bulduk.
<laughs> Buyurun lütfen.
Siz geçin, ben çiçekleri vazoya koyup geliyorum.
Ee daha daha.
Daha daha ne olsun? Gördüğüm kadarıyla bir yılbaşı programı yüzünden herkes birbirine dargın.
Aa, <laughs> Betüş'üm son kararında mı anneme söyledin?
O mu Ekine? O mu Ekine? Ben onun annesiyim. Bizim gizlimiz saklımız olmaz. Artık kızımı ne kadar üzdüysen bana hiçbir şey anlatmadı. Ben buradaki havadan sezdim. Ee, neymiş yeni kararınız? Anlaşıldı. Sadık dediğim dedik. Bize gelmiyor.
Ay anne aşk olsun yani ne olursunuz ya. Ne kadar yanlış algılıyorsunuz. Hani sanki size kasten yapıyormuşum gibi. Lütfen yapmayın, üzülüyorum.
Dudu, sen bir sus bakayım. Biz buraya sen kızınla damadın arasında burnunu sok diye gelmedik. Evladım, sen kayınvalidene boş ver, değil mi?
Ee, <clears throat> biz yeni yıla evde gireceğiz. Yani kapımız herkese açık tabii de annemin de kendi evinde olmak istediğini biliyorum. Ayrıca da ben Cem'le Ceren'e izin verdim. Bu yılbaşını arkadaşlarıyla, bizden ayrı, kendi gruplarıyla istedikleri yerde kutlayabilirler.
Tabii. Onlar hepsi artık birer yetişkin. Yemeği evde yerler aileyle, ondan sonra da arkadaşlarıyla buluşurlar.
E, karı koca siz evde yalnız kalacaksınız madem. Biz de size başka bir teklifte bulunuyoruz.
<laughs> Ay, nineciğim çok zarifsiniz ama yani katılabileceğimizi sanmıyoruz bu teklifinize. Çünkü e, Betüş Hanım e, yılbaşında e, odasında oturup işte böyle kitap okumak istiyormuş, müzik dinlemek istiyormuş.
Betüş nenesini kırmaz. Değil mi güzel kızım?
Ee, siz nereye gidelim istiyorsunuz Pelin Nineciğim?
Benim bahçeme.
Bu soğukta mı?
Ah, siz benim eve hiç gelmediniz ki bahçemi bilmiyorsunuz.
E, kış bahçesi mi?
Yo, kış, yaz, bahar hiç fark etmez. Her zaman sıcacıktır, hamam gibi sıcacık. Eh, ayrıca Dudu, orası sizin, burası bizim. Öyle bir hal aldı ki bir türlü orta bir karar alamadılar. E biz de sizi çok seviyoruz. Düşündük. Davet de almadık ama yeni yıla birlikte girelim sizlerle diye. Ayşe'nin evinde toplanalım.
Hmm, piknik yeri gibi. Yak mangalını otur. Nefis.
Yani bence sorun yok. Ta, tabii Betüş'ü bilemem. <laughs>
Ay, ay yani beni şimdi çok zor durumda bırakıyorsunuz. Arada kaldım Ayşe teyzeciğim, nineciğim.
Yani sen anneni boş ver. O da ninesini kıramaz, öyle değil mi Duducuğum?
Hmm. El mahkum. Bir darılırsam bir daha barışmam.
Ya öyle bir daralır, öyle bir daralır ki adamın içini daraltır.
Önemli olan siz. Siz bir cevap verin bakalım.
e, e, bence olur.
Ee, sizi kıramayacağım tabii Pelin nineciğim. Ayşe teyze, geliriz tabii.
Ananı kır, neneni kırma. Anne.
Konuşma Dudu. Seni içeriye yollayıveririm.
Evet, çok güzel. Bu durumda herkes geliyor yani. Ona göre hazırlık yapayım. <laughs> Ha, e, bu arada Eda nerede? Onu ne zamandır görmüyoruz. Çok özledik.
E, o odasında uyuyor.
Hay Allah. Gelmişken onu da bir görseydik.
Öylesine tatlı ki bir iki gün görmeyince insanın burnunda tütüyor.
İşte geldim.
Ay gel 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 gel.
Canım. Oo, güzel kızım.
Ah benim canım benim. Ah benim kızım.
Betüş, çek soğuk bir şey var mıydı? Hı?
Var tabii, getireyim anneciğim.
Özür dilerim.
Unuttum.
Bak unuttum deme. Affettim de lütfen.
Bunu bir düşünmem lazım.
Hı. Naz mı yapıyorsun?
İnadını tekrarlamayacağından emin olmam lazım.
Ha, bir kere asıl inatçı sensin, tamam mı? Bütün gün beni yok saydın.
Hmm. O zaman özür dilerim.
Hı? Unuttum.
Unuttum deme. Affettim de.
İnadını tekrarlamayacağından emin olmam lazım.
Hadi be, koca bebek.
Koca bebek sensin. Bana bak, ben bir erkeğim.
Ay bu ne ya? Ben başka bir rüya görüyordum. Bu nasıl bir rüya böyle? Evimin salonuna gelmişim.
Rüyada değilsin.
Karşımda annem. Anne?
Hı?
Kabus olmalı. Ay anne. Ne işin var burada?
Seni buraya ben getirdim.
Sihirle.
Ay herhalde yani. Yatağımda kocanın kollarında uyurken seni buraya kucağımda taşımadım.
Yatak odamıza mı girdin?
Canım çok kısa bir süre seni buraya sihirle yollayıp kocanı da derin bir uykuya sokana kadar.
Ay anne çok ayıp.
Ay canım ayıp bir şey yapacak olduğun zaman zaten sihirli aynam çalışmıyor, göstermiyor.
Ay, ay kapat şu konuları. Senle bunları tartışamayacağım yani sabah sabah. Niye buradasın?
Ha niye buradayım? Kocanla niye barıştın?
Ay adı üstünde işte. Anne o benim kocam.
Heh, adı üstünde kocan. Zaten sorun da bu. Parantez içinde yılbaşında kayınvalidesine gitmek istemeyen ama Perinineye hayır diyemeyen kocan.
Anne sesini yükseltme. Evdekiler uyanacak.
O benim tarzım. Senin annen her şeyi eksiksiz yapar, bilmiyor musun?
Anneannem bizde.
Bak Eda'yı uyandırdın işte.
Ay çok özür dilerim Eda'cığım. Ama anneannesi şimdi ona sihirle öyle güzel bir enerji verir ki on saat uyumuş gibi olur.
Anneanne, sen anneme niye bağırıyorsun?
Sen orasını düşünme kızım. Anne kız arasında olur böyle şeyler.
İyi de annem kocaman kadın. Sen ona bağırıyorsun.
Çünkü hayatım anneannen bazen beni beş yaşında küçük bir kız çocuğu zannediyor. Bunu kızımın yanında söylememeliydim. Anneannesini kötüleyemem. Zaman birkaç cümle geriye aksın.
Sen orasını düşünme kızım. Anne kız arasında olur böyle şeyler. Eda'cığım, o zaman sana söyleyeyim de sen bir tarafsız cevap ver. Şimdi bu yılbaşını evimde geçirmek istiyorum. Kayınvalideme gitmek istemiyorum diyen baba, daha dün bir bugün iki tanıdığı Peri neneye ve de Ayşe sandığı Perilçe'ye gitmeyi kabul ediyor. Senin bu anneciğin de demiyor ki, o benim annem, o bizim büyüğümüz. Ne olur onun evinde toplansak. Şimdi ötekileri evet dedik. Annem gücenmez mi? Darılmaz mı? Kırılmaz mı?
Ama anneanne, annem babamla çok konuştu. Ben şahidim. Babam bu sene yılbaşını evimizde geçirmemizi istiyordu. E sonra da Pelin'imiz çok yaşlı. Periçemiz de Çok içten, çok kibar davet ettiği için onu kıramadı.
Ha ben büyüğünüz değilim. Ben evin kedisiyim değil mi? Beni saymayacaksa ben buraya zaten gelmem. Niye geleyim ki? Gelmem.
Ay pes anne pes. Yani tam on iki yıldır her yılbaşını hep birlikte senin evinde kutluyoruz. Yani niye nankörlük ediyorsun?
Nankör. Sen bana nankör mü dedin? Ha? Sen mi dedin bana? Kızım dedi. Bana nankör dedi.
Anne,
Annesine dedi. Nanköre nankör.
anne bir dakika, anne nankör demedim. Nankörlük ediyorsun dedim. Yani onun yerine geçecek başka bir kelime bulamadım o anda.
Hadi canım. Benim için fark etmez. İkisi de aynı şey. Sen bana nankör dedin. İyi, tamam. Sen yılbaşında torunlarımı bana göstermeden al çocuğunla, çoluğunla istediğin yerde gir. Bana nankör dedin ya, şuraya yazıyorum bunu. Unutmayacağım bunu. Hadi. Sihirli sabahlar size. Yılbaşında görüşemezsek de sihirli geceler, sihirli seneler.
Ne kadar öfkeli. Yani ne kadar yanlış anlamaya müsait.
Anneciğim üzülme.
Canım kızım benim. Ya nasıl üzülmem? Nasıl üzülmem? O benim annem. Anneye kötü söz söylenmez. Hele hiç nankör de- demek ister miyim? Öyle bir şey demek istemedim ki. Ama o yakaladığı en ufacık bir hatayı büyütüp ne hale getiriyor. Kendi de biliyor ona öyle bir şey demek istemediğimi. Ama bunu yapıyor işte. Üf, halbuki ne güzel dün akşam burada tam Sadık'la aramız düzelmişken o da buradaydı. Bir sesini çıkarmadı, bir şey demedi. Ama bütün gece gitmiş eve kurmuş kurmuş düşünmüş, böyle dolmuş gelmiş işte. Ah anne ah. Yani deden iyi ki adaletli bir insan da benim o lafı ne manada kullanmak istediğimi, aslında ne demek istediğimi gayet iyi anladı.
Ya anneannem niye her şeye bu kadar takıyor? Niye istediği olsun istiyor?
Canım benim, ben anneanne hakkında sana bir şey söylemek istemiyorum. Sonuçta o benim annemdir, senin de anneannendir. Ama böyle yani huyu bu kadının. Yüzyıllardır böyle yaşıyor. Bunu değiştiremezsin bu saatten sonra.
Yani şimdi yılbaşına gelmeyecek mi?
Yok canım. Gelir. Yani ben Perin'le de Periliçe'yle de konuşurum. Babanı nasıl ikna ettilerse Perin'le anneannene de konuşur, onu da getirtir o partiye.
Hı, doğru. Aslında yapabilirler.
Hı Canım benim. Hadi artık yatağına git. Uyumak için biraz daha vaktimiz var ha?
Ama anneannem bana o kadar çok sihir yükledi ki uykum kaçtı.
Hay Allah. O zaman git odanda biraz oyalan, oyun oyna falan, olur mu canım? Ben de gideyim, anneannenin derin uykulara aldığı ablanla babanı uyandırayım. Hı? Hadi bakalım güzel kızım benim.
Aa, anneciğim üzülme sakın.
Hı. Üzülmem. <gasps> Güzel kızım benim, bir tanem.
Bir de şey anne, sen büyüyünce bana hiç bağırmazsın değil mi?
Hı. Bağırmam, merak etme. Hiç bağırmam. Keşke bunlara tanık olmasaydın. Hadi odana.
Hayatım,
Hı.
ben çıkacağım da bizim minik niye uyanmadı hala?
Aa, doğru söylüyorsun. Ne kadar çok uyudu değil mi bu sabah? Ben gideyim bir ona bakayım geleyim. Olur mu canım? Hadi siz devam edin.
Eh.
Çok garip. Hem annem ona o kadar enerji yükledi, hem hala uyuyor.
Neyse ben uyandırmadan sessizce gidip öpeyim yavrucuğumu.
Oh, Ceren'in pabucu dama atıldı tabii. Varsa yoksa Eda.
Uyuyor mu?
Uyuyor canım.
E tabii akşam çok geç yattı, normaldir yani değil mi? Neyse ben onu bir güzelce sessizce öpeyim uyandırmadan, sonra uyumaya devam etsin. Gel yavrum benim. Öptüm, uğrumu aldım. Her işim rast gidecek. Hadi çıkalım, uyusun çocuk.
Çıkalım canım.
Hayatım hadi geç kalıyorum ben.
Yamuk ama yamuk yani, ne yapayım?
Baba beni okula bırakabilir misin? Ah.
Hı? Ben.
E burada senden başka babam mı var? Hatta hayatımda.
Yani ben <laughs> bu tür şeylere pek alışık değilim yani, şaşırdım bir an. Hani dedim acaba yanlış mı duydum diye ben dedim de.
O zaman yanlış duyduğunu sandığın şeyler için ben deme. Bana mı dedin de.
Bak görüyor musun Betüş? Ben hiçbir şey demedim, o başlattı yine.
Beni lütfen aranızdaki meselelere karıştırma Sadıkçığım. Kendiniz kendi probleminizi halledin. Ya ben hakem miyim? Aa.
Baba istersen teklifimi geri alayım. Sen bana böyle yine küs küs bakmaya başladın. Yani sen böyle bakınca benim buralarım sıkışıyor.
Tamam peki peki. Tamam bak güzel bir teklif olduğu için şu ana kadar konuştuklarımızın hepsini unutuyorum, tamam mı? E, yalnız bir şey sormak zorundayım bu durumda. Yani kızmazsan tabii. Barış Bey sizi almaya teşrif etmeyecekler mi?
Etmeyecekler. Çünkü ben ona gelme dedim. Hani seninle beraber gidelim diye. Yani anneme ne hediye alacağına karar veremedin ya. Onu konuşalım dedim.
Hmm, tamam tamam. <laughs> Evet biliyorum. Giderken uğrarız alırız, tamam mı? Hadi biz gidiyoruz kızımla beraber, tamam mı?
Eh, haydi çok şükür gidin bakalım.
Görüşürüz
Öptük.
Hadi dikkatli gidin.
anne.
Güle güle.